Alacaklarını alamadıkları için mağduriyet yaşayan Ensar Gıda mağdurlarını sevindirecek haber Ensar Gıda Müdürler Kurulu'ndan geldi. Yapılan açıklamada işçi ve fındık alacaklılarına ödemelerin hangi usul ve esaslara göre yapılacağı bildirildi. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Ensar Gıda Sanayi ve Ticaret Pazarlama Limited Şirketi ile ilgili olarak sıfır üç sıfır bir iki bin on dokuz tarihinde yapılan duyuru gereğince bu tarihe kadar başvuru yapmış ve dilekçeleri ekindeki belgeler ile alacağı tevsik edilmiş olan işçi ve fındık alacaklı başvurularının ödemeleri aşağıdaki usul ve esaslara göre yapılacaktır. Ödemeler ödeme yapılacak kişilere S M S veya telefon yolu ile randevu verilmek suretiyle yapılacaktır. Randevu günü dışında ofiste yapılacak başvurular işleme alınmayacaktır. Ödemeler banka hesaplarına yapılacak olup elden nakit ödeme kesinlikle yapılmayacaktır. Haftanın ilk dört günü randevu ve cuma günü ise ödeme günü olarak planlanmıştır. Ödemeler hak sahiplerine yapılacak olup anne, baba, akraba için ödeme talepleri kabul edilmeyecektir. Vefat eden hak sahiplerine ödemeler, veraset ilamının ibrazı halinde ve tüm varislerin başvuruları veya tümünün vekaletname ibrazı ile gerçekleştirilecektir. Hak sahiplerine ödeme yapılabilmesi için hak sahibinin alacak miktarı konusunda şirketi ibra ve taahhütname vermesi, banka hesap numarası bildirmesi gerekmektedir. İbraname imzalamayanlara herhangi bir ödeme yapılmayacaktır. Ödeme yapılırken ödenecek tutar üzerinden yasa gereği yüzde iki müstahsil makbuzu düzenlenecek, bu tutar ödeme tutarından kesilecektir.